Ee, sen tabii hem N B A'de hem Euroleague'de hem Türkiye'de çok değerli oyuncularla oynadın. Ee, Alperen'i nereye koyarsın? Yani, e, bizim gözlemlediğimiz sadece senin değil bütün takım arkadaşlarını çok rahatlatıyor. Herkesin oyununu yukarı çekiyor. Devamlı oyundan keyif almaya çalışıyor. O keyif alma isteği size de çok yansıyor.
Kesinlikle.
Nasıl değerlendirsin Alperen'i?
Ya tabii ki de Alperen'in e, burada olmasından dolayı hepimiz çok mutluyuz. Yani bir kere bizi e, N B A'de çok güzel e, temsil ediyor. E, All-Star'a seçildi. İnanılmaz bir sezon geçirdi geçen sene. Onun da buraya gelirken ne kadar heyecanlandığını e, ve ne kadar istekli olduğunu hepimiz biliyoruz. Çok önemli. Yani bu takım açısından gerçekten çok önemli. Ve Alperen'in tabii ki de aramızda olmasından dolayı e, çok mutluyuz. Çok iyi anlaşıyoruz. E, çok güzel bir ortam, çok güzel bir aile ortamı var burada. En önemlisi de o bence ve bu, bence bu maçlarda da çok yansıyor. Ve şu ana kadar yani dediğiniz gibi iki bin on dörtten beri e, ben A milli takım seviyesinde oynuyorum. Ve yani Alperen Şen, Alperen Şengün yani çok iyi oyuncularla oynadım gerçekten. Yani e, Semih Erden olsun, Kerem Tunçeri olsun, e, yani e, Sinan Güler olsun. Yani çok çok e, iyi oyuncularla oynadım. E, ama a, Alperen'i oraya ben kesinlikle yani ilk, e, ilk sıraya koyarım yani. Çünkü dediğiniz gibi yani hem kendi atışını üretebiliyor hem de takım arkadaşlarını besliyor. Çok akıllı bir oyuncu yani o yüzden bizimle burada olduğu için e, çok mutluyuz.